Günaydın çocuklar.
Günaydın öğretmenim.
Günaydın öğretmenim. Günaydın öğretmenim.
Bugün dersimiz matematik.
Matematik en sevdiğim ders olabilir.
Of ya bugün yine narin ellerim acıyacak. Matematik dersini sevmiyorum ama yine de ders sonuçta.
Evet, şimdi bugün dersimiz matematik olduğu için benim de matematik övgüm çok olduğu için bugün sizle problem çözeceğiz.
Öğretmenim tam bana çekmişsiniz. Ben de seviyorum öyle şeyleri.
Şimdi çocuklar söylemek istediğiniz bir şey var mı? Olmadığına göre tahtaya bir şeyler yazıyorum. Şimdi çocuklar, eee, bugün
Ya Sudenaz ne saçımı çekiyorsun ya?
Ya ben senin saçını çekmiyorum. Ne alaka?
İki kere oldu bir ata bindik. Sen bir kez arkama girdin sonra ben bir kez arkama girdim. Saçımı çekiyorsun ikide bir ya öğretmenim.
efendim kızım.
Ya Sudenaz saçımı çekiyor.
Ne yapıyorsun ya? Sana ne ya? Ben çekmek istiyorum.
Ay kızlar tamam. E, tamam.
Ya durun bir ya. Bir kere biz kavga ettik diye herkesle kavga etmek zorunda değilsiniz.
Tamam. E, tamam mı? Kızım sen hani akıllıydın? Şimdi çocuklar.
Kendisi ilk önce akıllı olsun hocam.
Bugün dersimiz konuşma. Demin matematik olmuştu ama matematikten vazgeçtim. Ondan bugün dersimiz konuşma. Konuşabilirsiniz. Aralarınızda konuşacaksınız.
Ya bir kendine gelin.
Efendim kızım?
Kendinize gelin yani çıldırdım.
Ho. Hocam bugün de narin ellerim acımayacak değil mi?
Ya Yetişene. Berra.
Acımaz kızım. Acımaz kızım, acımaz.
Oh şükür ya Rabbi.
Hadi kızım susun artık. Şimdi konuşabilirsiniz.
Kesin sesinizi ya.
Sen kessene sesini.
Sen çok konuşma.
Sen tamam ya.
Sınıfa daha, daha yeni geldin
Tamam, tamam bağırmayın.
Ay kavga çıkartacağım şimdi.
diye.
Bağırmayın ha, bağırmayın. Geçin yerine.
Sınıfa gel.
Geç. Sen de geç. Sus şimdi.
Ben yerimdeyim hocam.
Sus kızım, sus.
Hocam mı?
Yerimin
Üçünüz de kalkıyorsunuz tek ayak üstünde.
İnanmıyorum ya.
Evet benim inanmıyorum.
Geç öyle tek ayak üstünde dur. Sen yanında dur tek ayak üstünde.
Arkamızı dönelim mi?
Evet. Aranızda da kavga çıkarırsanız sizi öldüreceğim bu sefer. Mihrimah kızım, haddini aşıyorsun.
Mihrimah mı?
Şimdi tamam mı kızım? Sen e, burada duruyorsunuz. Ben de biraz yerimde uzanayım ya. Biraz uykum geldi.
Of. Bir saattirden beri burada tek ayak üstünde bekliyoruz.
Evet.
Ay hoca bayılmış.
Aa, hoca bayılmış.
Sude Sude
Sudenaz! Sudenaz! Öğretmenim! Öğretmenim!